Şu anda işler aşağı yukarı yarı yarıya düştü. Yani önceden 25-30 araç bakarken günde şu anda bunun 7-8'lere kadar düştü. Şu anda kredi faizleri de yüksek olduğu için insanlar artık yatırım aracı olarak görmekten vazgeçti arabayı. Eskiden yatırım aracı olarak düşünüyordu. Şu anda o şekilde bir şey yok. Piyasada da şu an bir düşme var buna bağlı olarak. Çünkü talep azaldığı için yaklaşık benim görüşüm %10-15 civarı bir düşüş var araba piyasalarında. Ama bunun tekrar eski yüksek haline gelmesi de çok kısa sürer. Daha önce de örneklerini gördük. Şu anda talep azaldığı için sadece böyle bir durum var.
Biz araç alım satımından önce görev alan kişiler olduğumuz için bundan 2-3 ay öncesine kadar günde 35-40 araba bakarken şu an günde 5 araba, maksimum 10 arabaya düştük. Bizi de doğal olarak etkiledi yani bu araç piyasası. Ciddi anlamda düşüş var. Paket paket değişiyor. Full paketimiz 5600 lira. Sadece kaporta isteyen müşterilerimiz oluyor. Sadece motor mekanik kontrolü isteyen müşterilerimiz oluyor. Ona göre fiyatlar değişiyor. Arabadan anlamayan, araç alırken araç hakkında bilgisi olmayan insanlar için varız burada. Doğal olarak araçtan anlamayan insanlar bize geliyor, bizi buluyor. Biz onlar için varız.
Almaya kalktığımızda araç bulamıyoruz yani. Sattığımızda yani fiyatlar bilmiyorum yani piyasa bayağı bir şu aylarda bayağı bir düşüş yaşanıyor. Bakalım yılbaşından sonra herhangi bir şey olur mu olmaz mı şu şekil gitse. Yani misal şu aracın fiyatı 700-800 lira şu an. Şu şekil giderse yılbaşında falan yani bir 500'leri 450 350'leri kadar bulur yani. Vatandaş da galericiler de o düşüşü kesinlikle bekliyorlar yani. Şu araçlarda bayağı bir düşüş var yani. Günden güne bunu fark ediyoruz yani. Bugün bir aracın değeri mesela 800 ise ertesi gününe yani mutlaka fiyatta kesinlikle düşüş oluyor.